Herkese selam. Bu videomuzda tavşan eti nasıl pişirilir bahsedeceğiz. Öncelikle şu bilgilendirmeyi yapayım. Avlanmaya karşıyım ben. İnsan hayatının neslini devam ettirebilmesi için avlanmalı, fuzuli avlanmamalı ki tavşan etini yemenizi tavsiye etmiyorum öncelikle. Tavşan etini herkes yemez çünkü etinde biraz mayhoşluk vardır. Bu tat herkesin hoşuna gitmez. Bazı insanlar ise yediğinde tavşan eti olduğunu bile anlamazlar. Tavuk eti yediklerini zannederler. Tavuk eti kadar yumuşak ve beyazdır. Tavşanın av zamanında eğer yerseniz eti taze ve lezzetli olacaktır. Tavşan için gerekli malzemeler. 1 adet yaban tavşanı, özellikle av mevsimlerinde yakalanan. 5 adet orta boy kuru soğan, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 2 çay kaşığı sıvı yağ, tuz. Ve yapılışı burada yazıyor arkadaşlar. Bilinçsiz ve fuzuli avcılığa karşıyız. Bunu altını çiziyorum. Ben yine de bilgilendirme olsun. Bu video burada dursun. Arkadaşlar. Detaylı bilgi için ben açıklama kısmına bu sitenin linkini veriyorum. Sitenin linkinden inceleyebilir ve bilgi sahibi olabilirsiniz. Hoşça kalın. Sağlıklı günler dilerim.